Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an Çalışıyorum programımıza devam ediyoruz. Fid dünya vel ahire, dünya ve ahiret hakkında düşünesiniz diye Allah size ayetlerini böyle açıklıyor. Ve yes'elûneke anil yetâmâ, sana yetimler hakkında soruyorlar. Kul islâhun lehum hayr, de ki onların durumlarını ıslah etmek hayırlıdır. Ve in tuhalituhum, eğer onlara karışırsanız fe ihvanukum, onlar sizin dinde kardeşlerinizdir. Vallahu ya'lemul mufside minel muslih, e, Allah bozanı ıslah edenden bilir. Ve lev şâ'allahu le'anetekum, e, Allah dileseydi sizi zora sokardı. İnnallâhu azizun hakim. Muhakkak ki Allah azizdir, hakimdir. Evet, Bakara suresinin iki yüz yirminci ayeti kerimesine gelmiştik. Fid dünya, baştaki fid dünya car ve mecrurdur. Ve fi teallukihima ma ye'ti, bunun müteallıkı ile ilgili e, şu görüşler vardır. Müteallikani bi tetefekkerune, evet oraya müteallıktır denilmiş. Fil ayeti sabika, geçen ayetteki, yani dünya ve ahiret hakkında düşünürler. Yetefekkerune fi emrihima feyehudune ma huve esah, ve en doğru olana uyarlar. Ve yu'thirune ma huve ebka nef'an, yani faydası kalıcı olanı tercih ederler. Ve zehebe ila hâzâ İbn Atiye ve Zemahşeri. Evet, onlar bu şekilde takdir ettiler. Ve huve zahir inde Şihab. Şihab da böyle düşündü. İkincisi müteallikani bi yübeyyinu. Evet, yübeyyinu'ya müteallıktır dediler. O da bir önceki ayette geçmişti. Yani Allahu Teala dünya ve ahiret hakkında size beyan ediyor. Üçüncüsü ev bi nefsil ayati. Evet, ayatın kendisine müteallıktır. Lima fiha min ma'nel fiil. Fiil manası olduğu için ve huve zahir. Evet, kavli Mekki, Mekki'nin e, görüşüdür. E, yine başkaları da bunu söylemiş ve takdir Mekki yubeyyinu lehum ayatin fid dünya. Yani dünyadaki ayetlerini size böyle açıklıyor. Ve ala takdiri hâzâ tekûnu vakıaten sıfaten li ayat. Ayatın sıfatı e, olur. Ey müteallikani bi mahzufin sıfat. Mahzuf bir sıfata müteallik olur. Dördüncüsü müteallikani bi mahzufin hal minel ayat. Ayatın mahzuf haline müteallıktır denilmiş. Beşinci görüş ennehuma sılatun lil ayatin. Ayatın sılasıdır ve yeteallakan bi mahzuf. Mahzuf ifadeye müteallıktır ve hâzâ mezhebul kufiyin, kufilerin görüşüdür. Fe innehum yec'alune minel mevsulatil ismil muarref bi el.
Evet, e, elif lam takısı alan isimleri de e, onlar mevsullerden saydılar. Vel ahireti, e, ahiretideki vav e, nedir? Harfu atıftır. E, ve e, el ahire matufun e, ala dünya, ona matuftur. Mecrurun misluhu. Ve yeselûneke anil yetâmâ. Sana yetimler hakkında soruyorlar. Baştaki vav lil istinaftır. E, ev e, atıftır. Ala e, ve yeselûneke anil hamri, e, oraya. Ve yeselûne e, ki bu e, tekaddeme misluhu fil ayati. Evet, bu ayetlerde geçti. E, anil yetama. Evet, yetimler hakkında e, soruyorlar. Car ve mecrurdur. Müteallikani bi yeselûne. Yeselûne'ye müteallıktır. Kul fiilü emirdir. Emir fiilidir. Vel fail damirun müstetirun takdiruhu e, entedir. Islahul lehum hayır. Evet, onların durumunu düzeltmek e, hayırdır. Islah müptedadır ve e, merfudur. Lehum ise car ve mecrurdur. Ve fi taallukihima mayeti. Bunların taalluku ile ilgili şu e, görüşler vardır. E, lehumun taal müteallikani bi mahsufin sıfatın le ıslah. Islahın mahsuf sıfatına müteallıktır. Ey ıslahun kainun lehum. Ve hâzâ sevvegal ibtida bin nekire. Ve bu da iptidayı nekire olarak getirmiştir. İkincisi müteallikani bi e, hayrun, oraya müteallıktır. E, yani bil hayır. Üçüncüsü müteallikani bi mahsufin hal min hayır. Hayrın mahsuf haline müteallıktır. Fehuve fil asli na'tun lehu kuddime aleyhi. Evet, onun önüne geçmiş e, sıfattır. E, ve reddel veçeyni e, es-sani ve thalis el-hemedani. İkinci, üçüncü görüşü o e, reddetti diyor. Hayrun burada e, nedir? Haberun anil mübteda ıslah. Evet, onun e, haberidir. Vel cümletu fi mahalli nasb mekulül kavldir. Ve cümletu kul islahun istinafiyedir. Ve in tuhalituhum fe ihvanukum. Eğer onlara karışırsanız onlar e, sizin kardeşlerinizdir. Buradaki vav hal içindir. Ve kıyle hiye lil atıf ala sabik. Öncesine atıf içindir denildi. E, nereye? İslahun lehum hayır. İn harfu şarttır, cazimdir. Tuhalituhum bu ise fiilun mudari'un e, meczumundur.
E, in e, bi inle ve alametu cezmihi e, hazfun nundur. Vel vav içindeki vav fi mahalli ref faildir. Vel ha'u ise fi mahalli nasb mef'ulün bihtir. Fe ihvanukum buradaki e, fe e, lil ceza, ceza içindir. İhvanukum ise e, haber mübteda mahzuftur. Ey fehum ihvanukum. Vel kafu fi mahalli cer e, bil idafetidir. Ve cümletu fehum ihvanukum ise fi mahalli cezm cevabı şarttır. Ve cümletu ve in tuhalituhum fe ihvanukum bu ise ya fi mahalli nasb alel haldir ve kad tekunu istinafiyedir veya istinafiyedir. Vallahu ya'lemul mufside minel muslih. Evet, e, burada vav hal içindir. Baştaki e, vav veya istinaf içindir. Allahu e, lafzul celaledir. E, mübteda merfudur. Ya'lemu fi'lun mudari'un merfu'undur. Vel e, fa'il e, damirun müstetirun e, ya'udu alallah'tır. El müfside mef'ulün bih mansuptur. E, minel e, muslih bu ise car ve mecrurdur. Müteallikani bi ya'lemu ve cümletu ya'lemu fi mahalli reftir. E, haberül mübtede e, Allah onun haberidir. Ve cümletu vallahu ya'lemu mufside minel muslih fi mahalli nasb alel haldir veya istinafiyedir. La mahalle leha minel irabdır. Ve lev şa'allahu le'anetekum. Evet, Allah dileseydi elbette sizi zora sokardı. Buradaki vav, baştaki vav istinafiye içindir, istinaftır. Lev harfı imtinali imtinadır. E, şa'e fiilun madin. E, Allahu lafzul celale e, ve e, burada faildir, merfudur. Vel mef'ul mahzuftur ve takdir ve lev şa'allahu e, evet i'natekum yani zorlanmanızı isteseydi sizi zora sokardı. Le'anetekum buradaki baştaki e, lam vakıatun fi cevabı lev, levin cevabında gelmiştir. A'anetekum fiilun madindir. Vel fail yaudu ala lafzil celaledir. Fehuve damirun müstetirun. Vel kafu fi mahalli nas mef'ulün bihtir. Ve cümletu şa'e ibtidaiyedir. La mahalle leha minel irab. Ve cümletu le'anetekum la mahalle leha, e, bunun irabtan mahalli yoktur. Çünkü cevabı şartın gayri cazimindir. Ve cümletu velev şa'allahu le'anetekum bu cümle istinafiyedir. La mahalle leha minel irab. İnnallâhe azizun hakim. Evet, muhakkak ki Allah azizdir, hakimdir. Baştaki inne harfın nasihundur.
E, Allah'e ismu e, innedir, mansuptur. Azizun e, haberu evvel merfudur. Hakimun ise haberu thanin ikinci e, haberdir ve e, merfudur. Vel cümletu min babil istinafil beyanidir. La mahalle leha minel i'rab diyeceğiz. Ve burada kalacağız. Gelecek bölümde inşallah diğer ayet-i kerimeyle devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.